Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hibrit yönlendirme statik ve dinamik olarak yapacağız. Evet, iki tane router'ımızı koyduk. İki tane switch'imizi koyduk. Üçer tane de bilgisayar koyacağız. Sağlı ve sollu olarak. Sol tarafımız statik, sağ tarafımız dinamik olacak. Basit bir topoloji zaten. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Evet, şimdi switch'te router'ımızı bağlıyoruz. Öbür switch'te router'ımızı da bağlıyoruz. Evet, router'larımızı da bağladık. Gigabit 00'la. Switch'lerimizi de Gigabit 01 ile bağladık. Bilgisayarlarımızı da bağlıyoruz switch'lere. Sonra IP adresleri vereceğiz. Sonra ufak bir kod yazacağız. Bitecek işimiz. Evet, bağladık. Şimdi router'ımıza giriyoruz. IP vereceğiz. 10.0.0.1. Onu da 255.255.255.252 yapacağız. 10 yaptık. Gigabit 01'e vereceğiz. 192.168.1.1 verdik. Subnet maskımızı otomatik verdi. Bunu da 10 yaptık. Şimdi diğer router'a geçeceğiz. Evet, buraya da vereceğiz IP'leri. 10.0.0.
2. Yine aynı 255.255.255.252. 10 yapacağız. Buradan da çıkacağız. Şimdi oraya bir de 01'ne vereceğiz bilgisayarlar için. 192.168.1.2. Tamam. Evet, router'a vereceğimiz IP işlemi bitti, bu kadardı. Şimdi kod kısmına geleceğiz. Geri geldik, exit attık. IP router route 192.168.1.2. Şu an aralarındaki bağlantıyı sağlıyoruz aslında. Sol ve sağ taraf için. Evet, yanlış bir IP vermişim, düzelttim. Subnet maskını da tersten yazdım, 0.0.0.255. Ya, tersten yazmama gerek yoktu. Düzelttim. Çünkü aralarındaki bağlantıyı sağlayacağım sonuç olarak. Veri gitmesi için. Evet, yanlış bir şey yazmışım. Hata verdi kod.
Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Router OFPC 1 Network 192.168.2.0 0.0.2 255 Area 0. Network 10.0.0 0 0.0.0.3 Area 0. Çok bir işimiz kalmadı. Kaç dakikalık bir işimiz var.
Evet, şimdi bilgisayarlara IP'lerini vereceğiz. 192.168.1.2. Default Gateway'de 192.168.1.1 olacak. Bütün bilgisayarlara vereceğiz IP'lerini. Burası aynı. 2, 3, 4 diye gidiyor. Son rakamları. Karşı tarafında 2.2, 2.3, 2.4 olarak gidecek. Subnet masklarını zaten otomatik olarak atıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bilgisayarlarda IP'lerini atadık. Evet. Şimdi nerenin olduğunu belirlemek için, topolojimiz daha güzel gözükmesi için renklerle ayıracağız. IP'lerini yazacağız. İsimlerini yazacağız. Statik mi, dinamik mi?
Evet, burası statik. Öbür tarafta dinamik. Şimdi ileri sarıyorum. Birazdan da ping atacağım. Evet, biraz fazla sardım. Şimdi pinglerini atacağım. Evet, ilk deneme fail gidiyor. Zamanla ilgili problem. İkinci denememiz failed gitmemesi lazım normalde. Kendi aralarında mesajlaşıyorlar bilgisayarlar. Dinamikte ve statikte. Ama statikten dinamiğe göndermeye çalıştığım zaman fail verdi. Tekrar deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi başarılı. Zamanla alakalı bir problem dediğim gibi. İlk denemeler başarısız oluyor. Sonrası başarılı oluyor. Evet, gördüğünüz gibi başarılı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.